Herkese merhaba ZorbaTVdergi izleyicileri. Bugün Türkiye'nin en önemli kontrbasçılarından, caz müzisyenlerinden Ozan Musluoğlu'nu ağırlıyoruz. Kendisini e, boş olduğu bir zaman içerisinde hemen konuk olarak aldık. Sizler için onun hakkında merak edilenleri ve onun takip ettiği tabii ki müzisyenleri, ekolleri konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Öncelikle Ozan Musluoğlu gerçekten e, Türkiye'de hem e, gençlerin hem e, bu işte ustalaşmış olan kişilerin hem e, imaj olarak, tarz olarak saygı duyduğu birisi hem de müzikal olarak çok saygı duyduğu birisi. Böyle e, nasıl anlatayım, idolleşmiş caz ikonları gerçekten günümüzde artık e, çok da fazla gelmiyor ama sen bunu yurt dışında, Türkiye'de verdiğin konserlerle, çaldığın kişilerle, çok fazla çeşitlilikle, projeyle gerçekleştirmiş bir isimsin. E, Kontrbasa başlama hikayeni öncelikle senden dinlemek isterim ben. Nasıl oldu? Çocukluğunda mı oldu? Daha sonraları mı gelişti bu aşk? Nasıl nitelendirirsin?
Öncelikle teşekkür ederim. Yani bu anlattığın şeylerin hiçbirini ben bilmiyorum. <laughs> Şaşırdım hatta öyle duyunca. O yüzden e, öyleyse ne mutlu bana.
Öyle gerçekten.
E, kontrbasa başlama hikayem biraz geç oldu. E, yollarımız geç kesişti. E, elektrik basla işte lise orkestrasında e, cebelleşmeye başladım. Sonra işte kendi kendime bir şekilde öğrendim ama tıkandı tabii yollar. O zamanlarda da internet falan olmadığı için öyle özel dersle ilerlemeye çalıştık.
Hı hı.
Sonra e, işte bocalama evrelerimiz oldu bir süre, işte istediğimiz gibi gitmedi. İşte dolapta e, aylarca suratına bakılmadı gibi anlarımız, hatıralar da var.
Boşluklar oldu. <laughs>
Sonra işte e, elektrik basta tekrardan bir e, tamam dedim, yani artık zamanı geldi, şimdi bir daha başlıyorum deyip o gazla işte doğru bir öğretmen buldum kendime.
Devam.
Sonra bir işte yedi sekiz ay nasıl çalışılacağını, aletin nasıl tutulması gerektiğini, işte do'yu, re'yi, olması gereken en temel şeyleri öğrenip Ondan sonra da işte bireysel çalışmayla kendi kendime bir yere kadar getirebildim.
Hı hı.
Sonra e, iki bin yılına kadar hep aktif olarak bas gitar çaldım.
Hı hı.
Ondan sonra çaldığım müziklerden ötürü belki de biraz sıkılmışlık olunca böyle kamu yönetimi okuyordum.
Hı hı.
Dedim ki ben kamu yönetimi bitiremeyeceğim. Bari askere gideyim. Sonra kendim başvurdum. Onlar da işte Ocak'ta başvurunca öyle hemen yarın gel demedikleri için böyle Aralık gibi bir tarihe ya da hatırlamıyorum Kasım'a attılar.
Hı hı. Attılar.
Sonra yazın Bilgi Üniversitesi'nin böyle bir bölümünün olduğunu duydum. Dedim hani bir denemem lazım.
Hı hı.
Ee, benim hayatımdaki milenyum tamamen o oldu. iki bin yılında Bilgi Üniversitesi'ne girdim. Sonra e, kazandım. İşte bursu da alınca, özel bir üniversite çünkü.
Hı hı.
Tamamen planların hepsi tamamen değişti.
Basla ilgili, müzikle ilgili oldu.
İşte ilk sene hazırlık okuduk e, ve iki bin bir yılında okulda da kontrbas bölümünün olduğunu görünce bölüm başkanının odasına gidip elektrik basta sınavı kazandım ama kontrbas öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Ce- e, sorumun cevabı da olumlu olunca serüven bu şekilde.
Hı hı. O herhalde Iron Maiden'dan başka e, e, caz kontrbasçılarına evrilen, yani Iron Maiden'ın basçısından başka caz kontrbasçılarına hayranlıkla evrilen bir süreç olmuş.
E büyüyoruz, zevkler hep değişiyor ama tabii rock'la başlayan, işte e, sonra pop, fusion, pop jazz ve e, işte ana akım caza doğru dönen, enstrümanda da değişen bir yer, yelpazesi oldu.
Hı hı.
Ve iyi ki de olmuş. İşte iki bin birde kontrbası bir sarıldık. Sonra e, hiç birbirimizi bırakmadık gibi oldu. Hatta aa sen elektrik bas çalıyor muydun ya sorularını duyuyorum bazen. O kadar unutturmuşum. Ama e, ikisini de çok ayrı ayrı çok seviyorum. Farklı farklı projelerde o farklı kıyafetlerin içine girip çıkabilmek de e, bana keyif veriyor. Çünkü tamamen bambaşka bir tavır ve e, disiplinle e, ilerliyorsunuz.
Hı hı, hı hı,
Kontrbasçı kimliğinizle başka bir müzik, başka bir e, karakter.
hı hı.
Elektrik basta da tamamen bambaşka bir dokunuş, bambaşka bir tuşe.
Harika.
Ve ikisini de seviyoruz.
İyi ki varsın. Ben seni aslında şöyle ki işte sen söyledin ya metal, heavy metalle başladım biraz daha farklı yere evrildi sonrasında diye.
Tabii Testament, Metallica, Megadeth.
Aynı şey benim süreçlerimde de oldu. Ben seni aslında e, yaklaşık on dört on beş yaşında olmam gerekiyor. Athena grubundan da hatırlıyorum. Ve o dönemlerde o grup içerisindeki varlığın da çok kıymetli katkıların da vardı gerçekten.
Evet.
Ve çeşitli alternatif Belki isimlerle de böyle kendi müziğini koruyarak ama çok kaliteli işler yaparak var oldun. E, o başta anlattığım hani insanların aslında hem duruş olarak saygı duyduğu hem müzikal anlamda hem de insan ilişkileri anlamında çok güçlü e, gördükleri bir e, müzisyen olmanla ilgili olan kısmı da benim için böyle şekillendi. Sonrasında tabii ki Ozan Musluoğlu ismini e, pek çok caz projesinde duyduğumda, pek çok insandan dinlediğimde de aynı şekilde tepkiler alınca dedim ki ne güzel, her müzisyenin gerçekten çalışmak istediği ideal müzisyen profilini oluşturabilmiş ve sanatsal motivasyonunu koruyabilmiş. Bu da demek ki senin gerçekten sevginle ideal e, müziğini koruy- koruyup aynı zamanda onu birleştirme yolunda dostça adım atmanla ilgili bir şey diye düşündüm. O zaman senin albümlerine geçiyorum. <laughs> My Best Friends Are Pianist, My Best Friends Are Vocalist albümlerin ortak birer aslında temaya ait.
Tabii ki. Hı hı.
Ve e, bunun aslında senin için bir anlamı olmalı diye düşündüm. Aklımda tabii bir isim var ama senin anlatman daha güzel olur. Nereden esinlendiğin konusunda.
Şimdi e, bugüne kadar işte dört tane albüm yaptım. Hatta altı tane yaptım.
Hı hı.
İki tanesi daha çıkmadı.
Hı hı.
İlk iki albüm bestelerden oluşuyordu. Sonra e, benim işte kontrbas öğrenirken en büyük idollerimden Ray Brown'un zamanında yaptığı işte bu Best Friends serisi vardı.
Evet.
O işte e, çok severek dinlediğim albümlerin arasındaydı ve Türkiye'deki bir versiyonunu yapmayı hep arzulamıştım.
Hı hı.
Çünkü çok çok değerli müzisyenlerimiz var ve onlarınla onlarla sahne almak, işte konserler yapmak çok değerli.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir dokunuşta ulaşabileceğim bir albümün içinde buluşmak da çok kıymetliydi benim için.
Hı hı.
İlk önce piyanist versiyonunu yaptık işte. Türkiye'nin e, caz dünyasında aktif ve benim de hikayem olan, yollarımın kesiştiği e, piyanist dostlarımla öyle bir buluşma yaptık.
Hı hı.
Tam bir dostlar buluşmasıydı.
Evet.
Sonra e, biraz daha e, ilerledi ve bunun vokal versiyonunun kıpırdanmaları başladı. E, iki bin on beş yılında da işte Sony'nin desteğiyle My Best Friends Are Vocalist'i yaptık.
Hı hı.
Orada çok değerli vokaller var ve e, bir sextet eşliğinde e, bütün parçalarda e, o e, müzikler hep yorumlandı, çalındı e, ve bir albümün içine sığılabildi.
Hı hı. Hı hı.
E, o olayı planlarken hem minutajla uğraşıyorsunuz, hem ekip yirmi altı tane farklı müzisyen e, birlikte bir e, odanın içinde bir kaydın e, kayıtta buluşup yapabildiği en iyi performansı yapıyor ve çok güzel bir şey çıktı ortaya.
Hı hı.
E, bir tam anlamıyla dostlar buluşmasıydı ve onun konserlerini de yapmaya çalıştık. Hatta bir tanesi de Ankara'da oldu.
Geldim ben. <laughs>
E, yani hep güzel hatıralar, güzel e, anılar.
Hı hı.
Kendimiz için yapıyoruz bunları böyle ileride hatırlamak için.
Hı hı.
Ve ne güzel ki o albüm e, iki bin on beşte çıkmıştı işte. Sene, o sene e, iTunes'da yılın en iyi caz albümü ilan edildi.
Harika.
Bunlar küçük küçük mutluluklar.
Tabii ki.
Sonra e, caz tarihindeki en sevdiğim, idolüm olan kontrbasçıların bestesini yorumladığım bir albüm daha kaydettim iki bin on altıda.
Hı hı.
Ama işte e, ülkenin başına bazı felaketler geldi. Dedim hani acelemiz yok nasıl olsa bunu daha ileri bir tarihte tekrardan e, yayınlarım.
Hı hı.
Ve biraz fazla e, ileri bir tarihe atmışım. Daha yeni onun e, o dönemde yaptığım mix ve masteringini e, değiştirmeyi tercih edip e, geçen ay tekrardan revize ettik e, sound'unu.
Müzik durdukça zaten değiştirmek istediğim bir şey oluyor ya kayıt özellikle.
E, sesler, ekipmanlar, her şey değişiyor tabii.
<laughs>
E, onu revize ederken bu Best Friends serisinin bir de Horn Players'ını yaptım.
Oo,
O da e, çok tatlı oldu. Onu da artık e, şey Nine olacak basçıların e, e, içinde bulunduğu albüm. E, Nine'ı çıkarttıktan sonra da e, Horn Players'ı çıkartmayı planlıyorum. Bunlar işte böyle uzaklara attığımız küçük hedefler.
harika. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Ee, sizi tabii ki doğaçlamalarınızla da e, çok e, takip eden ve çok seven e, müzisyenler var ve e, oldukça etkili ve ilham verici olduğunuzu biliyorum sahnede dinleyen bir insan olarak. Caz konusunda özellikle doğaçlama önemli olduğu için her müzisyene hemen hemen bu soruyu sordum. Genelde bu konuda ilerlerken e, benim işte e, ufkumu çok açtı diyebileceğiniz üç müzisyen ve bunların özellikle belki birer cümleyle ifade edebileceğiniz teknik ya da müzikal özellikleri nelerdir aslında duymak isteriz. Hem e, yeni başlayanlar için etkili hem de kontrbasçılar için belki biraz daha faydalı olabilecek tanımlara sahip olacak sizin açıklamanız.
Yani e, çok tabii uzun ve derin bir konu ama e, ya ben işte kendi yaptıklarımdan örnek verebilirim.
Uzun, evet.
İşte elektrik bas çaldığım dönemde e, John Patitucci en büyük e, idollerimden biriydi ve sırf onun gitarın aynısı olsun diye altı telli bas çalıyordum.
Hı hı.
Hatta sololarımı da hep ona benzetmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Transkriptler yapıyordum. Öyle bir Patitucci dönemim oldu. Sonra e, Ray Brown, Christian McBride e, efsane kontrbasçılarının e, müziğin içindeki hal ve tavırları beni çok etkilemişti.
Hı hı. Efsane isimler tabii. Hı hı.
Yani Aslında sırf solo olarak bakmamak lazım. Parça başladıktan bitene kadar basçı aslında bir solo içinde. Çünkü e, çaldığı bassline devamlı yenileniyor. Devamlı bir e, armonik ve ritmik e, bir yol haritası var. Orada ilerliyorsunuz.
Hı hı.
Ve ana konsept izlediğiniz bir yolu e, sanki hani bir de böyle bir alternatif var. Bir sonraki korusta bir de buradan gidelim bakalım ne oluyormuş e, motivasyonuyla ilerleyince ve hep melodik kalmaya çalışınca e, işte ben öyle bir şey yapmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Hani beğenildiyse ne ala. Ben kendi adıma hiçbir solomu bugüne kadar beğenmişliğim yoktur. E,
Genel caz müzisyeni <laughs> şey ruh hali galiba.
galiba öyle bir ruh hastalıklı bir durum var.
<laughs>
E, ama bu e, yöntemi öne, önerebilirim. Yani ben bu şekilde e, mutlu oldum e, çalmaya çalışırken.
Hı hı.
Ve bence yani bir bas gitarist ya da bir kontrbasçı birinci planda aslında esas görevi müziğin içinde solistlik değil, eşlik. Sonrasında ona söz hakkı verildiğinde kendi e, derdini anlatma noktasına geldiği için ben eşliği daha çok birinci planda tuttum.
Sözünü, evet. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ikisi de bir bütün olduğu için e, paralel, yani o eforu soloya verildiği kadar eşliğe de vermek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, genç arkadaşlarıma da onu öneririm. Yani tamamen işte elektrik basta da görüyorum hemen alır almaz işte slap çalmaya çalışmalar, işte ne bileyim. Bence bir e, müziğin ihtiyaç duyduğu bas algısını e, doğru verebilmek ve yanındaki müzisyenlere e, iyi hissettirebilmektir aslında bütün mesele.
Keşfetmek. Evet, evet,
E, ana hedefimiz olmalı. Ben hala o hedefte <laughs> devam etmeye çalışıyorum. Çünkü e, sonu olmayan bir e, dünya ve
evet. Cazın zaten ruhu o ya Ozan, biraz e, demokratik bir e, anlayışı var aslında. Herkesin kendi sözünü söyleme özelliği var. Mesela davul ve vokal normalde e, ya da bas e, çok fazla solo içinde yer almazken cazda böyle bir hak tanınıyor ve aslında birbirini dinleyerek ortak bir dili besleme yoluna gidiliyor. Bunu aynı zamanda bize şu anda çok güzel cümlelerle açıkladığın için tekrar sana teşekkür ediyorum.
estağfurullah.
Bugün e, ZorbaTV dergi dinleyicileri ve izleyicileri için sevgili Ozan Musluoğlu'nu ağırladık. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyoruz geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
Herkese bol cazlı, mutlu günler, haftalar, seneler dileriz. Hoşça kalın.